Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizi çok seviyorum. Umarım kanalımızı beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle işte otlar var. Dedem buraları geçen gün kesiyor. Aynı hesap. Geçen gün buraları kesmedi. Şimdi size de göstereceğim. Sizin de haberiniz olsun. Bilginiz olsun. İsmimi sorarsanız ismim Oyuncu Kemal 104. Allah'ım. Beğenmeyi unutmayın. İşte bu kadar. İşte burası şey. Size sobanın geçen burası. Şuradaki samanlık. Bizim samanımız. Nereye gitsinler diye. İşte gördüğünüz gibi böyle. Buralar böyle. Şurada göstereyim. Buralar böyle. Şimdi buraları geçen gün kesmişti. Buralar da böyle. Yani kesmemişti. Aa, buraları kesmişti mesela. Mesela şuraları kesmişti. Mesela buraları da kesti aynı. Aynı buraları kesti. Yine başladı. Aynı öyle. Hep çıkıyor, hep aynı. İşte ne yapalım. Şimdi bizim ineklerimiz de var. Yani sütleri de var. Söyleyeyim. Videomuzu diğer çekerim. Şimdi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamam arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben Oyuncu Kemal 104. Hepinizi beklerim. Mesela yarın mesela diyeyim buraları çekeceğim. Çekerim. Siz bakarsınız. Tamam mı? Görüşürüz. Hadi görüşürüz.